Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sushi yapıyoruz. Ama bildiğiniz sushilere benzemiyor. Çünkü bu sushi tatlı bir sushi. Bisküvili katman arasına krema dolgusuyla harika bir tatlı sushi yaratacağız. Nasıl mı? Hemen yapıp görelim.
Kakaolu bir bisküvi kullanıyoruz. Ardından da kremalı bu renkte bir bisküvi kullanacağız. İçinde malzeme olsun diye ben böyle jelibonlar kullanacağım. Kakaolu bisküvilerimi kremalarından ayırıyorum. Kremalarını başka bir kaseye, bisküvileri başka bir kaseye. Aynı işlemleri diğer bisküvilerde de yapıyorum. Her birinden 2 paket kullandım. Gördüğünüz gibi ayırma işlemlerime devam ediyorum. Ayırma işlemlerim tamam. Sıra geldi kremalarımızı birazcık sıvılaştırmaya. 2 yemek kaşığı sıcak süt kullanıyorum. Sıcak süt daha iyi böyle ayrıştırıyor. Gördüğünüz gibi iki kremamız da böyle olacak. Şimdi bir robota bisküvi parçacıklarımı döküyorum ve robottan geçiriyorum. Robottan geçirdikten sonra bunu hafif hamur gibi olmasını istediğimiz için 6-7 yemek kaşığı süt döküyoruz ve yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi bisküvi hamuru bu kıvamda olacak. Hafiften yumuşak olacak, çok kuru olmayacak. Diğerini beyaz hamuruma da yapıyorum. Siz isterseniz sadece siyah hamurdan bu tarifi yapabilirsiniz. Ben ekstradan olsun diye beyaz hamurdan da yaptım arkadaşlar. Bunu da top haline getirdik. Şimdi ben tezgaha streç seriyorum. Üstüne hamurumu serdim. Kare şekline getirdim ve şimdi bunu açacağım. Buradaki amacımız bizim sushi deniz yosununa benzer bir şekil ortaya çıkarmak. Şeklim oluştu. Şimdi ben şeklime tam şekil verebilmek için onu keseceğim. Yani dikdörtgen şeklinde olacak şeklimiz. İkisini de aynı şekilde açtım ve bir bıçak yardımıyla güzelce pürüzsüz bir şekil veriyorum arkadaşlar. Şeklimden geri kalanları da toparlıyorum arkadaşlar. Şimdi ben iki tane değişik şekil kullanacağım için ortadan ikiye kesiyorum. Siyah hamurumu da ortadan ikiye keseceğim. Ben bir tanesini çok dolgulu yapacağım. Diğerini az dolgulu yapacağım arkadaşlar. Şimdi siyah hamuruma kremasını sürüyorum. Kremasını böyle her yere yedireceğim.
Yani bunu şey gibi düşünün, sushi'nin pilavı gibi. <laughs> Gerçekten yapması çok zevkli ve çok eğlenceli. Direkt böyle yapıp direkt katlayabilirsiniz. Ben beyaz hamuru biraz rulo haline getirip bunu böyle içine koyacağım. Böyle ekstra bir malzeme varmış gibi düşüneceğiz. Kenarlarını keseceğim ve elimdeki jelibonları kullanacağım. Jelibon kullanmak tamamen size kalmış. Jelibonu biraz kesmek zor oluyor. Ben keserken birazcık zorlandım gerçeği söylemek gerekirse, ama çok tatlı bir görüntü oldu. Böyle yumuşak jelibonlar da olabilir aslında. Benimkiler biraz sert galiba. Şimdi hemen bunu sarıyorum. Gördüğünüz gibi sushimiz hazır. Ne kadar da benzedi değil mi? Harika ötesi olmadı mı ya? İsterseniz bütün hamuru böyle yapabilirsiniz. Farklı şekil yapmayıp ve bunu streçe sarıp dondurucuya atıyorum. Dondurucuda bir 15 dakika, 20 dakika bekleteceğiz. Sonra keseceğiz ki sertleşsin. Sertleşince daha güzel kesiliyor. Şimdi farklı bir yöntem gösteriyorum. Sadece beyaz kremasını sürüyorum ve bunu katlıyorum. İsterseniz o beyaz hamuru da kullanabilirsiniz. Bisküvili hamuru. Ben kullanmadım. Şimdi bunu da güzelce katlıyorum. Buradan da küçücük sushilerim çıkacak. Ve sonra bunu da dolaba atacağız ve kesim aşamasına geleceğiz. Şimdi geldik kesim aşamasına. Hamurum çok güzel donmuş. Şimdi kesiyorum. Keserken ben biraz zorlanmıştım. Ama şekil derseniz içindeki görüntü aynı sushi'yi andırıyor. Fevkaladenin fevkinde ve harika bir tarif. Bu tarifi kesinlikle deneyin. Hadi bakalım. Şimdi sunum aşamasına geçelim.
Evet, geldik şimdi tadım aşamasına. Benim bir küçük sushi'm oldu, bir de büyük sushi'm. Sushi'min arasına tatlış tatlı şekerlemeler koymuştum. Kesmesi biraz zor oluyor ama görüntüsü muhteşemdi. Sizler için tadıyorum şimdi bunu. Enfes. Harika ötesi. Mükemmel. Bu tarifi kesinlikle deneyin. Kanalıma abone olmayı, beğeni bırakmayı sakın unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşçakalın.